Dostlarım, Minecraft'ta kendime yeni bir ev aldım. Şimdi eve gitmek için eve nasıl derler? Evi bulmak için atıma bindim. Buralara bakıyorum, önüme bakıyorum, arkama bakıyorum. Aha! İleride bir yer var. Ev kale şeklinde büyük bir yer demişlerdi. Burası da baya büyük görünüyor. Şimdi sizlerle birlikte oraya gidiyoruz. Atıma bindim, gidiyorum şu an. Ekran full ekran şeklinde görünüyor mu bilmiyorum ama. Her neyse. Dur. Geçemiyoruz. Neyse. Yapacak bir şey yok. Atı dışarıda bırakacağız. Atı kaybettik muhtemelen. Gelin şöyle bakalım bak. Buraya cennet portalı. Nether portalı var. End portalı bilmem ne şeyler var böyle. Bak bakır golem heykeli falan koymuşlar. Adamlar evcil hayvan bile vermişler. Bunlar ne? Elmas yığınları, mücevher yığınları falan var. Mücevher de denmez aslında. Altın, elmas, zümrüt, cevher yığınları var. İçeri bir girip bakalım. Üf, sen ne diyorsun ya? Bak bir sürü bakır golem heykelleri var. Evde de bu arada bakır golem var. Canlı bakır golem. Gelin şöyle, aha bak. İki tane bakır golem. Üç tane var demişler de üçüncüsü nerede bilmiyorum. Adamlar netherite piramit yapmış bakın. Şurada da şey var. Ne derler ha? Ender ejderhası var. Burada büyük bir yer var. Oraya da bakacağız birazdan. Bakın şurada güzel bir yemek masası. İki tane yemek masası var demişler. Fazladan iki tane koymuşlar. Burası da mescit. Mescit diyorlar buraya. Bak ikinci yemek masası da burada, mumlar falan yanıyor. Cidden çok hoş. Gelin şöyle içeri girelim. Burası neresi? Burası eğlence odası diyorlardı. Harbiden de eğlence odasıymış. İçindeki şeylere bir bakalım. Cidden bayağı eğlence odasıymış. Bu arada sabah oluyor. Ben buraya gece geldim. Üste de bir çıkıp bakalım. Bak burası da sohbet muhabbet kısmıymış. Ziyaretçiler gelirse diye burada bir sürü körük var, ocak var. Ev cidden bayağı büyük bir ev. Ev de değil, bildiğin şato, saray bildiğin mübarek. Evde mescit olmasına şaşırdım bu arada, namaz kılma yeri. Evde de fazladan iki tane mahkeme salonu varmış bakın.
Buraya geçiyoruz. Hesabını soruyoruz. Şuradaki yeri yapmayı unutmuşlar sanırım. Orayı da bir gün yaparlar. Burası da muhtemelen suçluların, mahkumların atıldığı yerler. İdam cezası alanların atıldığı yer diyorlar. Şunun tatlılığına bak ya. Ha bakın şuradaki odayı göstermeyi unuttum. Burası da televizyon odası diyorlardı. Harbiden de öyleymiş bakın. Yukarı çıkıp bakak. Burası da yatak odasıymış. Burada güzelmiş. Evin her şeyine baktık. He, bir tek şey bakmadığımız yer kalmıştı. Üst tarafta ne var oraya da bir bakalım. Burası öylesine yukarı çıkıyor galiba ama da yüksek merdivenmiş. Ha ben takipçilerimi üzer miyim? Tabii ki. Oğlum buradan çatıya çıkılıyor. Çatı dedim. Tehlikeli bir yere çıkıyor. Boş ver. Yani burası öyle bir yer. Evet bayağı tavanları bayağı yüksek bir ev. Ama da bildiğin zengin evi. Burası temizlik odası diyorlardı bak. Bir, üçüncüsü de burada sanırım. Temizlik bezleri bak. Adamlar paspas bile koymuş. Yukarı çıkmak için böyle bir şey koymuşlar. Burada böyle sandalyeler var. Kral tahtları gibi bir şey. Kral tahtını bilirsiniz siz. Burası da toplantı odası sanırım. Bayağı bildiğin zirveye çıkıyor herhalde. Büyü odası diyorlardı. Burası da sanırım büyü odası. Bakın görüyorsunuz. İksirler falan var. Şeyler var orada. Onlara ne derlerdi? Unuttum. Boş ver. Burası da tarihi eser bölgesi de pek tarihi eser gibi durmuyor. Şuraya tablolar falan koysalarmış keşke. Ben niye uçuyorsam. Burayı da böyle bir alan yapmışlar. Yatak kısmı sanırım. Adamlar altın, elmas ve zümrüt cevherlerinden heykel yapmış bakın. Şu iki tane sanırım gözleri. Bacakları altın, gövdesi... Pardon karıştırdım. Bacakları elmas, gövdesi altın, kafası komple zümrüt. Buraya da altın, elmas, zümrütten oluşan bir şey yapmışlar. Tövbe estağfurullah. Nereye geldik? Bu ne oldu? Tövbe yarabbi. Bak kılıçlar falan var burada. Bayağı zirveye yaklaşıyoruz sanırım. Burası boş. Bak. O bir manzara çok güzel.
Bu kadar sanırım. Başka bir şey yok. Burası aşağıya inmek için bayağı uğraştıracak. Neyse arkadaşlar, güle güle, bay bay. Videoyu burada bitiriyorum.